Netflix'in orijinal filmler yayınlamaya başlamasından bu yana geçen yedi yıl içinde yüzlerce film izledik. Elbette Netflix'in yaptığı her filmi takip etmek mümkün değil. Ancak görmezden gelinemeyecek sinefiller için pek çok özel film var. The Lobster. Şehir yasalarına göre bekar insanlar kırk beş gün içinde bir eş bulmak zorundadır. Aksi halde seçtikleri bir hayvana dönüştürüleceklerdir. Yorgos Lanthimos'un yönettiği absürt distopik bir kara mizah örneği The Lobster henüz keşfetmeyenler için tam bir şölen. My Happy Family. Gürcü draması, Mutlu Ailemin adının ironik olduğunu anlamak uzun sürmüyor. elli iki yaşındaki Manana, kocası, yetişkin çocukları ve ebeveynlerinin kargaşasından kaçmak için tek başına başka bir eve taşınır. Bu karar herkesi şoke edecektir. On Body and Soul. Ildikó Enyedi'nin filmi iki bin on yedi Berlin Uluslararası Film Festivali'nde Altın Ayı kazandı. Ancak Netflix'te piyasaya çıktığında fark edilmedi. Film, karla kaplı bir manzarada gezinen bir geyik ve geyiğin yumuşak lirik görüntüsüyle açılıyor ve dünya dışı kurgusuna rağmen tanıdık duygulara dayanıyor. A Sun. Karşılanmayan beklentiler, beklenmedik trajedi ve tavizsiz gururun ağırlığı altında dört kişilik bir aile. Tayvan, iki bin yirmi bir Akademi Ödülleri için Oscar girişi olarak A Sun'ı seçti ama bu güneş gibi parlayan film gözden kaçtı. The Boy Who Harnessed the Wind. Malavili yenilikçi ve mühendis William Kamkwamba'nın otobiyografisinden uyarlanan canlandırıcı ve canlı gerçek hayat dramasıyla kötü havanın ekinlerini yok etmesinden sonra köyünü açlıktan kurtarmak için bir yel değirmeni pompası yapmaya karar veren bir mucidi takip ediyoruz. Private Life. Richard ve Rachel çifti çocuk sahibi olma isteğinin tuhaf dünyasının daha da derinlerine inerken evliliklerini sürdürmeye çalışırlar. Paul Giamatti ve Kathryn Hahn evlilik krizinde çileden çıkmış bir çift olarak harika bir performans sergiliyor. Tallulah. Beklenmedik bir şekilde sorumsuz annesinden bir bebeği alan ve çocuğa kendi çocuğuymuş gibi davranan genç bir kadını takip eden Tallulah, komedi kenarlarını ciddi gerçeklerle hırpalamaktan korkmayan, kusurlu annelere sert bakış atan bir film. Chasing Coral. En çarpıcı Netflix orijinallerinden biri Chasing Coral, dünyanın dört bir yanındaki mercan resiflerinin ortadan kaybolmasını araştırmak için yola çıkan uluslararası bir dalgıç, bilim adamı ve fotoğrafçı ekibini takip ediyor. I Don't Feel at Home in This World Anymore. Melanie Lynskey, soyguncusunun kimliğini bulmak için tuhaf komşusu Elijah Wood'la bir araya gelen depresif bir hırsızlık kurbanı olarak muhteşem bir performansa imza atıyor. His House. Remi Weekes'in heyecan verici ilk uzun metrajlı filmi His House, yanlarında iblisleriyle birlikte Britanya'ya gelen iki Sudanlı sığınmacıyı izleyen bir filmde göçmen deneyimini korkunç bir korku merceğinden süzüyor.